Bir kadın sevdim. Elleri sanki papatya gibiydi. Açıldıkça tutuldum. Öyle tutulmuşum ki artık yapışmış gibi hissediyorum. Bir kadın sevdim işte. Bilip bilmeden, tanımadan, anlamadan, belki de hiç dinlemeden. Bir kadın sevdim. Aklı ziyanı birbirine karışmış. Öyle karışmış ki içine girmek istedim bir an, giremedim. Sanki örüldüm ağlarımdan. Bir kadın sevdim. Kokusu ahu kokusu olan. Bakışı sanki bıçak bakışı gibi. Beni kesti. Öyle kesti ki sanki onda kaldım yarım. Bir kadın sevdim işte. Deli dolu. Öyle sevmişim ki artık bu sevgiden çıkıp yara olmuş bende. Kabuk tutmuş sanki kabuğuna. Bir kadın sevdim işte. Bilip bilmeden, görmeden, anlamadan bir kadın sevdim işte. Bir kadın.